Beni takip et modunu aktif ediyorsunuz. Size 3 metre mesafede siz nereye gidiyorsanız o da sizi takip edebiliyor. Fira'da Kioti standına geldim. Fakat her zaman bir ürün bulmak mümkün değil. Demo alanında bir ürünleri yok. Fakat ürettikleri bir robot var. Bu ticarileşmiş bir robot. Güney Kore'de sattıkları, ürettikleri ticarileşmiş bir robot. Ama aynı zamanda gelişim aşamasında. Şimdi şurada bilgisayardan ve hatta siz videoda daha detaylı görüyorsunuz. Biraz özelliklerini anlatayım. Kendi ağırlığı 300 kilogram civarında ama taşıma kapasitesi de bir o kadar var. Adeta bir karınca gibi kendi ağırlığına yakın ve üzerindeki kiloları kaldırabiliyor. Peki ne işe yarıyor? Aslında böyle bahçe gibi yerlerde meyveler hasat edildikten sonra taşıma işine yarayabilir. Hatta römork da çekebilir. Üzerine değiştiğinde bir spreyleme tankı da gelebilir. Yani ilaç püskürtme özelliği de olacaktır. Bir bataryası var. Bataryası ikili bir batarya. Onları değiştirdiğinizde bir yandan şarj olurken diğeri bir yandan da mevcutu kullanarak sürekli de çalışabilirsiniz. Otonom ilerleyebilecek özellikleri de var çünkü sensörler var. Hatta bana tarif ettikleri bir özellikleri çok hoşuma gitti. Bir parçayı üzerinden söküp kendi üzerinize alıyorsunuz. Beni takip et modunu aktif ediyorsunuz. Size 3 metre mesafede siz nereye gidiyorsanız o da sizi takip edebiliyor. Bu çok hoşuma gitti. Bunun gibi özellikleriyle geniş bahçelerde kullanma potansiyeli var. Dünyadaki bütün çiftçilerin veya bütün bahçe işiyle uğraşanların diye düşünüyorum. Benimle görüşlerinizi paylaşın. Böyle bir robotu, Kioti'nin ürettiği robotu kullanır mısınız?